Seni tarif etmektedir bütün güzel isimler. Sen güzel isimlerini aşikar etmezsen, ruhum karanlıkta kalır. Esma-ül Hüsna'na şahit yaz beni. Allah, sensin Allah. Sanadır kulluğum. Sendedir çarem, seninledir varlığım. Seni arar ruhu, seni anar kalbim. Başkasına değil, sana muhtacım. Başkasını değil, seni çağırırım. Başkası yaratılmıştır, sen yaradansın. Başkası devamsızdır, sen daimsin ve daim eyleyensin. Başkaları muhtaçtır, sen ihtiyaçsızsın. İhtiyaçları görensin. Başka ilah yok, sen Allah'sın. Sen ki eşi benzeri olmayansın. Sen ki bütün eksiksiz sıfat sahibisin. Cemaline çevir yüzünü. Başkasına rağbet ettirme kalbimi. Ya Rahman. Sen öyle rahmet edersin ki rahmetinin bir cilvesi cennetim olur. Rahmetinden bir pırıltı sonsuz mutluluğumdur. Rahmetinin bir damlası herkesin rızkına kefil olur. Şu çorak gönlüme merhametini indir. Şu fani ömrüme sonsuzluğa eriştir. Ya Rahim, öylesine rahimsin ki kulağını sözüne muhatap eylersin. Aklımı vahyirle tenezzül edersin. Öylesine rahimsin ki istendiğinde zaten verirsin İstenmediğinde de lütfedersin Öylesine rahimsin ki Hak edene hepten verirsin Hak etmeyene bile çok bahşedersin Öyle rahimsin ki Dünyayı bu kadar güzel eylersin Ahireti ondan daha güzel eylersin Hüzünden azat eyle kalbimi Ateşten uzak eyle beni Hicrana düşürme kalbimi Rahmetinin rahmine al beni Merhametinin kucağına al kalbimi Ya Melik Kimsenin kimseye fayda vermediği gün Hüküm senin Gökler yarılırken sahibim sensin Yıldızlar dağılırken sahibim sensin bana ait değil Varım yoğum senin Elimde olanlar benim değil Fakitlendiklerim de senin Yokluğu düşürme beni An senin Darlık verme kalbime Mekan senin Ya Kuddüs Sensin Kuddüs Kuddiyet sendedir Bundan öte laf olmaz sen dilemezsen hiçbir şey pak sayılmaz. Gönlüm sana yönelmedikçe saf olmaz. Kanımı her nefeste temizlediğin gibi nefsimi arındır, pak eyle. Temizlenenlere muhabbet edersin. Gönlümü muhabbetinle, muhabbetinle temizle. Ya selam, sensin selam, sendedir selam. Emrini dinler ki ateş İbrahim için serin ve selametli olur. İbrahim gibi dostluğuna kabul eyle beni. İbrahim gibi ateşi gül eyle tenime. Gül gibi ateşten çiçekler açtı ruhumda. Selamınız şebnem gibi dokundu kalbime. Ya mümin sen hidayetini göndermezsen kalpler nasıl mütmain olur? Sen kalplere itminan vermezsen kim inandığından emin olur? Sen inandırmazsan kim mümin kalır? Revamın tuzağına düşürme beni. Nefsinin diline bırakma beni. Öyle mümin eyle ki beni. Pişmanlıkların sana Döndürsün Ya Müeymin Sensin Gariplerin Sığına Sensin Kimsesizlerin Dayana Sensin Hakkı Himaye Eden Sensin Aklımı Aldanmışlardan Kollayan Sensin Ayağımı Tuzaklardan Kurtaran Sen Ki Zayıfları Kuvvetlilerin Şerrinden Himaye Edersin Mazlumların hakkını zalimlerden almayı vaat edersin. Sen ki benim en küçük, en önemsiz, en gizli arzularımı da bilir. Bana merhamet edersin. Nefsimin aldatmalarına kanmaktan kov beni. Aşağıların aşağısına. Yuvarlanmaktan kov beni. Ya Aziz. İzzet senindir, sendedir izzet. Sen girersen kimse zillete düşmez Sen vermezsen kimse de izzet kalmaz Kalbim yalnız sana kanar Yakınlığınla aziz eyle kalbimi Ruhum yalnız seni arar Huzurunla aziz eyle ruhumu Halim yalnız sana aşikar Başkalarının yanında rezil etme beni 养的起了，阿十条